Uyar Oto Yıkama'nın sunduğu Top Sahada kanalı yayına başlıyor.
Merhaba arkadaşlar, Top Sahada kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bu yayında Giresunspor'un forvete transfer etmek istediği bir oyuncu var. Onun hakkında konuşacağım. Bu oyuncu Veton Berisha. Fenerbahçe'deki Berisha ile karıştırmayalım. Sadece bir isim benzerliği var. Bu oyuncu şu anda devam eden Norveç Ligi'nde Viking'de oynuyor. 4-3-3'ün forvetteki üçlüsünün ortasında oynuyor. Yani tam merkezinde oynuyor. Bu oyuncu 28 yaşında. 1.75 boyunda ve 75 kilo. Veton Berisha sağ ayağını mükemmel kullanıyor. Norveç Ligi takımlarından Viking'de tam 73 maça çıktı ve 49 gole imza attı. Her sezon gollerinin üstüne koyarak gidiyor. Norveç Ligi'nin de sayılı golcülerinden. Bildiğiniz gibi ligimizde Norveç, İsveç, yani bu Danimarka, bu tür liglerden gelen oyuncular genelde başarılı oluyor. Bunlardan da en yakın örneklerden bir tanesi de Trabzonspor'da oynayan Norveçli Sörloth vardı. Ve yine Trabzonspor'da oynayan Danimarkalı Cornelius. Bu tip oyuncular, yani bu tip soğuk ülkeden gelen oyuncular ülkemizde daha çok başarılı oluyor. Galatasaray'da Linderoth vardı, Beşiktaş'ta Karev vardı. O ülkelerden gelen oyuncular Türkiye'de genelde başarılı oluyor. Ve bence Türk futbolunun transfer yönünü o tip oyunculara, yani o ülkeden gelebilecek oyunculara çevirmesi lazım. Bu tür ülkedeki oyuncular genelde güçlü yapısıyla ön plana çıkıyor. Türkiye Ligi'ne bakarsak Türkiye Ligi de mücadeleci yapısıyla ön plana çıkıyor ve fizikli oyuncular Türkiye'de genelde başarılı oluyor. Eğer Giresunspor bence Veton Berisha'yı alırsa bence Giresunspor'da gol rekoru kırar. Hatta Türkiye'de de gol krallığını oynar bence. Şu an Norveç Ligi devam ediyor ve 12 maçta tam 8 gole imza attı Veton Berisha. Dediğim gibi sağ ayağını mükemmel kullanıyor. Kafa vuruşlarından gelen golleri de var. Ve genellikle bu kafa golleri hareketli pozisyonlarda oluyor. Yani kornerden gelen duran toplarda veya frikik vuruşlarından gelen toplarda değil. Genelde oyun içinde hareketli toplarda gelen ortalara kafa atıyor. Ve stil olarak gerçekten hızlı bir oyuncu. Tipik bir Norveçli futbolcuyu ele alırsak genelde güçlü futbolcular oluyorlar. Bunun ekstrası hızı. Zaten arkadaki videoyu da izleyerek Berisha'yı görüyorsunuz. Gelelim ikinci konuya. Süper Lig'in fikstür çekimi yapıldı. Giresunspor ilk maçına evinde start veriyor. Ve kardeş kulüp Adana Demirspor ile start veriyor. Umarım Giresunspor'umuz geçen sezonki gibi değil, Süper Lig'e galibiyetle başlar. Geçen sezon bildiğiniz gibi Galatasaray maçıyla başlamıştık ve 2-0 mağlup olmuştuk. Bu sezon yine ilk maçımız olmasa da ikinci maçımız Galatasaray'la ve deplasmanda. İnşallah geçen sezonki deplasmanda almış olduğumuz galibiyet gibi galibiyet veya puanlar alırız. Umarım bu Süper Lig fikstürümüz Giresunspor'umuza uğur getirir ve Bu sene düşme korkusu yaşamadan inşallah Avrupa'ya oynayan bir takım oluruz. Tabii ki şu an için bu bir hayal. Yapılacak olan transferleri bilmiyoruz daha. Herhangi bir yıldız transfer yapılmadı. Ama mutlaka Giresunspor'a yakışacak oyuncular alınacaktır. Yönetimimize güveniyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın.